Değerli izleyiciler, şu anda Germencik'teyiz. Germencik'ten Turanlar köyümüze doğru giden yolun üzerindeyiz. O yolda da bir tarlamızın kenarındayız. Arkamızda da jeotermal santrali var. Şimdi buradan habere gidiyorduk biz. Dikkatimizi çekti. Şimdi bugün Mayıs'ın 7'si, bu çekimin yapıldığı gün. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz epey geniş bir alan var. Dikkat ederseniz buraya. Burada ekinler sararmış. Şimdi bu ekinlerin sararması yani bu vakitte normal midir değil midir? Daha çünkü Mayıs ve yağmur, hava kapalı biraz daha. Sanki biraz daha geç sararıyordu bunlar. Fakat biz bu çekimi yaptıktan sonra şimdi normal haberimize gittiğimiz yerde de bakacağız. Oradaki ekinlerin durumuna onları da bir dikkatinize getireceğiz. Burada sormamız gereken soru herhalde şu. Eğer ki böyle bir durum olursa şu arkamdaki jeotermal santralin bu ekinlere ya da bu tarlalara bir etkisi var mı? Değerli izleyiciler, şu anda Turanlar köyümüzle Karaağaçlı köyümüzün arasındaki yolun üzerindeyiz. Şu anda da bir buğday tarlasının hemen içindeyiz biz. Şimdi ilk çekimi yaptığımız yerden aşağı yukarı 5 kilometre aşağıdayız. Orada buğdayların sapları bile hani sararmış vaziyette. Burada gördüğünüz gibi hani yeşil yani şu anda. Şimdi oradaki buğday tarlasının hani o jeotermalin santralin kenarında olmasının buna etkisi var mıdır ya da ekim tarihi farklı mıdır? Bunu bilemiyoruz. Bu konuyu tabii araştırmak veya bunu bilimsel verilerle ortaya koymak da bilim insanlarımızın işi. Biz konuyu sizlerin dikkatine sunmuş olalım. Değerli izleyiciler, şu anda Bağarası Koçarlı yolundayız. O yolda bulunuyoruz. Buğdayların sararmasıyla ilgili dikkatimizi çekmişti. Jeotermal santralin yanındaki buğdayların sapsarı olduğunu, hani saplarına kadar sarardığını gördük biz. Diğer yerlerde de böyle midir? Acaba bunun bir etkisi olabilir mi veya var mıdır diye bir bakalım istedik. Daha sonra Karaağaç tarafında bir çekim yaptık. Şimdi de burada bir çekim yapıyoruz. Buradaki buğdaylar tabii daha yeşil. Yani şu anda görüyorsunuz şurayı. Bunun tabii bir bilimsel tarafı olmayabilir. Yani ekim zamanları değişikliğinde veya yağmur almıştır. Bunun farklılıkları olabilir. Tabii bu bilim insanlarının yapacağı bir araştırmadır. Yani biz sizin dikkatinize bu konuyu sunmak isteriz. Çünkü bu sene buğday çok önemli.